Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün Türk Hava Yolları hissesine bir değerlendirmede bulunalım. Günlük periyotta hisseye değerlendirmeye başladığımızda endeksin sert düşüşünden sonra yedi kırk altı seviyelerden yukarı yönlü E M A on üzerine attıktan sonra bir trend yakalayan Türk Hava Yolları hissesi daha sonrasında E M A elliyi yatay direnç olarak kendine baz aldı. Ee, bu noktada on elliler civarında olan E M A elli, elli beş hatta bunun üzerine atınca gördüğünüz gibi bizlere bunu yaşatmış oldu. Bu bölgede daha sonra zirve olarak gördüğü on iki otuz üç müydü? Bir dakika bakalım. Düzeltiyorum. on üç otuzlu seviyeleri gördükten sonra tekrar bir düzeltmeyle bu bölgede yaklaşık olarak şurayı büyüterek biraz daha yakından bakalım. Evet, şu bölgede yani on iki otuz beş ila on iki seksen bandı arasında gitgeller yaparak yatay bantta benim daha önce de bahsetmiş olduğum E M A elli elli beş değerini kendisine doğru yaklaştırmaya çalışıyor. Özellikle hissenin günlük periyotta E M A on üzerinde yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışması olumlu. Fakat yatay seyirde birkaç defa burayı ihlal etmiş oldu. E, bu noktada baktığımızda R S I'nin şu anda günlükte sat konumunda, e, diğer trend indikatörlerimizin de günlükte negatif gibi e, göründüğünü söyleyebiliriz. E, Türk Hava Yolları hissesinde özellikle E M A'ların yukarı yönlü ve aşağı yönlü destek noktalarında değerli olduğunu ve buraları test ederek destek aldığını zaman zaman görebiliyoruz. Mesela şurada baktığımızda E M A iki yüz otuz üçten bir destek almaya kadar sarkmış. Daha sonra hemen toparlayıp yukarı atmış hisse. Bu noktada bizim takip etmemiz gereken diğer hususlardan bir tanesi, yani özellikle Türk Hava Yolları hissesini ben saatlikte takip etmeyi tercih ediyorum, tercih ediyorum birçok hisse gibi. E, bu bölgede al-sat fırsatları veren hissenin özellikle elli saatliğin altında kaldığı zamanlarda bir düzeltme yaptığını, daha sonrasında yukarı yönlü tepkiyi genelde E M A seksen dokuz altına sarkarsa yüz kırk dörde kadar indiğini, buradan tepki alımlarıyla tekrar E M A elli ve on üzerlerinde kalmaya çalıştığını, defalarca bunu yaptığını görüyoruz. E, saatlik periyotlarda takip edebilenlere al sat imkanı verir. Fakat Türk Hava Yolları'nın yatay bantta yaptığı bu hareketler özellikle e, yanlış al sat sinyalleri de ürettirebilir indikatörlere. Bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Çünkü hissenin ne zaman aniden yukarı gidebileceğini de tahmin edemezsiniz. O yüzden e, alım yerlerini beklerken e, alarm kurmanız veya daha önceden alım yerlerine e, emir girmeniz gerekir. Bu noktada hissede pivot değerlerinin de önemli olduğunu belirtmek istiyorum özellikle. E, pivot değerleri bizim için vazgeçilmez değerler, unsurlardır. Özellikle saatlik grafiklerde günlük pivot değerleri e, hisseler için güçlü desteklerdir. Bu bölgede bizim pivot noktamızın on iki elli dörtte günlük pivot değerimizin on iki elli dörtte olduğunu görüyoruz. Hisse ise on iki elli ikide yakın bir değerde kapatmış. Aşağı sarkmalarda ise görüyorsunuz saatlik periyotta hafta E M A değerlerimiz destek olarak aşağıda durduğu gibi ayrıyetten pivot desteklerimiz de hemen hemen aynı bölgede olmakta. Yukarı yönlü hareketlerin gelebilmesi için özellikle hissede e, hacimsel artışlar görülmeli. Bu noktada geriye dönük baktığımızda hissenin şu bölgede oluşan hacimleri görüyorsunuz. Bakın. Ortalama hacimlerin üzerindeki hareketlerde yukarı yönlü e, sert hareketler geliyor. Bu noktada hacimlerin takip edilerek hissede pozisyon almak, pozisyondan çıkmak mümkün tabii ki. <clears throat> Ayrıyeten e, saatlik periyotta olduğu gibi saatlik periyotta e, günlük pivot değerleri takip edildiği gibi haftalık pivot değerleri de takip edilerek e, destek ve direnç noktaları hissenin görülebilir. Burada da gördüğünüz gibi daha önce hatta Twitter'da da belirtmiştim. on iki altmış dört üzerine atarsa e, güçlenir, güç kazanır diye. Haftalık pivot değerinin altında takip etmesi şu an için hissede e, bir baskı oluşturuyor aşağı yönlü. E, hisse burayı kırıp üzerine saatlik kapanışlar yaptığı zaman e, hatta bir günlük kapanış yapabilirse çok daha güzel olur. O zaman hissenin önü açılabilir. Bu noktada da hacimleri tekrar göz önüne alıp e, hissenin neler yaptığını takip etmekte fayda var. Şimdi diğer bir şekilde inceleyecek olursak yine çıkmış. Şunu hemen Türk Hava Yolları'na çevirelim.
Burada da gördüğünüz gibi yine bir yatay bantta daralma söz konusu. Bu bizim kullandığımız H U L on dört kesişimleriyle alakalı al-sat sinyalleri üreten bir indikatör. Burada önemli olan H U L elli üzerine hissenin on dört ve elli üzerine atıp yukarı yönlü trendi yakalamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi gördüğünüz gibi yatay bantta birçok al-sat sinyalleri üretiyor. E, Bu al-sat sinyalleri bize kimi zaman kar, kimi zaman da zararlı işlem kapattırır. Yani bazen e, aldığımız yere çok yakın veya çok eşit mesafede al-sat yaptırır. O yüzden kullandığımız indikatörleri özellikle dip seviyelerde, düzeltmelerde yukarı yönlü hareketin tespiti için, başlangıcı için kullanmaya çalışırsanız daha verim alırsınız. Bu bölgede oluşan e, Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu burada bir flama bayrak diyebiliriz. Şunları bir kapatayım. Hemen şuradan şöyle bir başlangıcı şu bölge olan, gördüğünüz gibi burada bir sıkışma alanı oluşturdu Türk Hava Yolları. Bu alanı içini tamamen doldurup mu kıracak yoksa bir an içerisinde kırabilir mi? Yani önümüzdeki hafta içi Türk Hava Yolları'nda bir hareket beklenebilir. Gördüğünüz gibi bu bölgede oluşan bir e, flama bu üçgenin kırılımı ile bizi şuralara kadar götürebilir. Yani rakamları üç aşağı beş yukarı sizler de tahmin edebilirsiniz. Tabii e, önemli olan şu noktanın aşağı kırılmaması. Yani hissenin on iki otuz altında bir kapanış yapmaması gerekiyor. Eğer on iki otuz altında kapanış yaparsa bu formasyon bozulur. Hisse tekrar düzeltmeye girer ve bunun altında kendine destek bulabileceğin en yakın noktalar on birli seviyeler. Buraya kadar sarkmalar gerçekleşebilir. Kısa bir video ile e, durumu izah etmeye çalıştım. İnşallah faydalı olur. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar.